Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Patek'in yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, dünkü çalışmamızın çok yararlı olduğunu düşünmekteyim. Özür diliyorum. Bir önceki çalışmamızın diyecektim. Çünkü o çalışmamız neticesinde de düzeltme durumlarında beş günlük hareketli ortalamayı takip edebileceğimizi biz biliyorduk. Şimdi teknik çalışmamıza gelmeden Reader'ı en son yapmıştık. Şöyle Patek'in e, aracı kurum dağılımını bir açalım. Açmadan önce de kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın diyelim. İlk beş alıcı tarafında şu şekilde filtrelemeyi de bugün yapmak istiyorum. Öncelikle Oyak, Vakıf, Ak, Gedik, Yapı Kredi'nin alım tarafında işlem gerçekleştirdiğini görebilmekteyiz. İlk beş satıcı tarafta da A bir Kapital, BOFA, Deniz Ziraat, Garanti, A bir Kapital ve BOFA ağırlıklı olarak satmaya devam etmiş. Özellikle BOFA'nın maliyet durumu yüz yirmi üç lira seviyesinde arkadaşlar. Ee, bu noktada da şöyle tekrardan alıcı tarafa ben bir bakmak istiyorum. Oyak burada ciddi bir alım gerçekleştirmiş. Evet, ancak Vakıf, Ak, Gedik ve Yapı Kredi'nin alımlarını da özellikle e, göz ardı etmemek gerekiyor bugün itibariyle. Çünkü bugün volatilite anlamında yüksek bir gün geçirdi. Bunların dışında da şimdi detaylı bir çalışma gerçekleştirelim. Öncelikle şu volatilitenin anlamını ben saatlik periyottan bir incelemek istiyorum. Şu şekilde açtığımız zaman da bu tarz volatilitenin yüksek olduğu dönemlerde de bizim algoritmamızın çalışma prensibinde çok fazla bir aksaklık olmuyor. Hatta ben volatilitenin bu kadar yüksek olduğu dönemlerde de Tradematik ikinin içine girip çarpanı dört yapıyorum. Bu şekilde de birazcık daha stabil bir görüntüye kavuşmuş oluyoruz volatilitenin yüksek olduğu zamanlarda. Şimdi temas noktalarından sonra evet alım gelmiş. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yukarı yönlü hareketliliklerde ancak endeksten kaynaklı olarak gerçekleşen durumlarda e, kapanış durumu, özellikle artı pozitif anlamda kapanış durumu gerçekleştirmediğini, gerçekleştiremediğini görebilmekteyiz. Bu anlamda endeksin de birazcık rahatlaması gerekiyor. Rahatlarsa Patek'le ilgili bu durumda en azından yine bir yüz otuz dokuz direnç hareketleri evet bekleyebiliriz. Bunların dışında da şöyle tekrardan günlük periyotta bakın beş günlük ortalamadan bahsettik. Bu tarz hisselerde hiçbir grafik yok karşımızda. İşlem yapabilmek, teknik analiz yapabilmek çok çok zordur. Biz hem saatlik periyotta hem de günlük periyotta verdiğimiz seviyelerin tutarlılığını göstermekteyiz şu anda. Sadece burada birkaç tane yorum gördüm. Tepeden arkadaşlar Ben en, en son çalışmalarımda da söylemiştim. Düzeltme bekleyin. Yani alım yapmayın. Şu noktada otuz dört liralardan otuz beş liralardan halka arz olmuş bir şirket yüz otuz liraya gelmiş. yüzde üç yüz primlenmiş. Daha biz neyin alımını tepeden gerçekleştireceğiz? Bir düşüş gerçekleştirmesi teknik anlamda da lazım ki teknik anlamda zaten düzeltme olmazsa biz neyin grafiğinde çalışma yapacağız değil mi? Bu anlamda şu düzeltmeleri biz zaten istiyorduk. Bir izlemeye devam edeceğiz. beş günlük burada nasıl davranacak? Saatlik periyottaki algoritmik durumlar nasıl olacak bir görmemiz lazım. Ancak şu anda beş günün üstüne bir kapanış bugün gerçekleştirdiği için çok böyle bir sıkıntı var diyemiyorum. Bu seviyenin üstündeki kapanışların devamında izleyeceğiz. Bu anlamda da mum, günlük mum hareketleri de bizim için çok çok önemli artık. E, bugünkü mum hareketine baktığımız zaman da volatilitenin çok olduğunu görüyoruz. O yüzden birazcık kararsız durumda olduğunu, yani şişko bir doji mumu çıkarttığını söyleyebiliriz. Bakalım yarınki durum bence çok çok kritik. E, yarın da detaylı çalışmalarını gün ortasında da gerçekleştireceğiz, gün sonunda da. Dedikten sonra da Patek'le ilgili çalışmamızı da bu şekilde bitirebiliriz. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.